Adı nurla yazılan, ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan, yedi katlı göklerde hak cemalini bulan, evvel ahir yolcusu, ya Hazreti Muhammed. Sağanak nur yağmurları inerken yedi kattan, o gece sendin gelen, ezel kadar uzaktan. Melekler her zerreye müjde verirken haktan, o gece sendin gelen, ya Hazreti Muhammed. Güneşler o gecenin nuruna secdederken, yıldızlar meşk içinde, kainat vecdederken, bütün hamdü senalar yüce Rabbe giderken, o gece sendin gelen, ya Hazreti Muhammed. Kabe'de şirk taşları, putlar yere düşerken, cehalet bayrakları birer birer inerken, bin yıllık küfr ateşi ebediyen sönerken, o gece sendin gelen, ya Hazreti Muhammed. O gece Save Gölü mucizeyle kururken, Kisra saraylarında sütunlar devrilirken, arzdan arşa alemler rahmetini bulurken, o gece sendin gelen, ya Hazreti Muhammed. Sen ki doğum kundağı ak bulutla örülen, doğar doğmaz Allah'a secde emri verilen, doğudan ve batıdan her mahlukça görülen kainat efendisi, ya Hazreti Muhammed. Sen ki asaletine ezelden hükmedilen, tertemiz rahimlerle lekesiz soydan gelen, beşeri şüpheleri Kur'an ilmiyle silen, seçilen sevgilisin, ya Hazreti Muhammed.
Sen ki büyük yargıda şefaat müjdecisi, bunca aciz beşerin mahşer günü bekçisi, sen ki Kur'an şahidi, Allah'ın son elçisi, kurtuluş habercisi, ya Hazreti Muhammed. Sen ki Adem neslini uçurumdan döndüren, zulüm sancılarını şefkatiyle dindiren, inkar yangınlarını irfanıyla söndüren, alimlerin sultanı, ya Hazreti Muhammed. Sen ki güzel huyların, ahlakın meşalesi, sabır doruklarında beşerin en yücesi, senin cennet mekanın fakirlerin hanesi, gönüller hazinesi, ya Hazreti Muhammed. Sana şahit sonsuzlar, ezelden beri her an, sana şahit ayetler, her zerre ve her mekan, senden uzak kalmaya nasıl dayanır ki can? Sen her canda canansın, ya Hazreti Muhammed. Gönül gözü görmeyen, can gözünü neylesin? Dünyada dönmeyen dil mahşerde ne söylesin? Mevla bütün beşeri ümmetinden eylesin. Sancağının altında, ya Hazreti Muhammed. Biliriz ki hükmü yok bu dünya nimetinin. Gönüldür sermayesi ahiret servetinin. Sana salat ve selam getiren ümmetinin cennetler şahidi ol. Ya Hazreti Muhammed, sana salat ve selam getiren ümmetinin cennetler şahidi ol. Ya Hazreti Muhammed.